Merhabalar sevgili Kova ve yükselen Kova burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Şimdi sevgili Kova burcu arkadaşlarım, önce kahveyle sonra tarotla aklınızdaki kişiyi konuşturacağız. Bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Evet sevgili kovacıklarım. Neyse halimiz o çıksın falımız dedik ve fincanımızı açtık. Maşallah açtığım gibi güzel bir haber alacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Tabağımdan sıçradığı ve fıçradığı için. Şimdi öncelikle şu kameramı ben bir sabitleyeyim arkadaşlar. Bir saniye. Biraz da öne getirelim arkadaşlar. Şimdi canlarım ciğerlerim, bu sizin fincanınızın içi. Sevgili kova, yükseleni kova, ay ve güneş burcu kova olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle yolla bağlantılı büyük bir sorun, büyük bir problem. Ama bu problemi çözecek 1, 2, 3, bir kişi de burada 4. 4 kişiyle bir problem ama bu problemi yine çözeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu problem öyle aman aman bir problem değil. Kafanızda büyütmüş olabilirsiniz. Sıkıntı ve stres yapmış olabilirsiniz ama öyle bir şey değil arkadaşlar. Allah'ın izniyle çözebileceğiniz bir problemden bahsediyorum. Şimdi gelelim fincanımızın içine arkadaşlar. Öncelikle ikili bir görüşme yapıyorsun arkadaşım. Kiminle, ne için, neden? Şu muhtezem kalemimi alayım. Şöyle bak. İkili bir görüşmem var. Karşılıklı bir görüşme. Bu resmi bir daire olabilir. Resmi bir yer olabilir. Bir iş için olabilir. Bir evrak için olabilir. Şu an ne için mücadele verirsen iki kişi karşılıklı bir görüşmen ve bir de konuşman var. Sonucu olumlu mudur? Evet olumludur ama biraz da sabrını zorlayabilir bu konu her neyse. Yanlışların ve ikilemlerin olduğu bir dönemden geçiyorsun. Hem çaresizsin hem de aynı anda bir aşk boşluğunun içerisinde kendini hissediyorsun. Savaşıyorsun, azimle mücadele ediyorsun ve nihayetinde beklediğinin sonucunu alacaksın. Hani diyorlar ya, meyve veren ağaç taşlanır. Başarılı olduğun için, mücadele verdiğin için ve bu savaşta galip gelen sen olacaksın arkadaşım. Sen kazanacaksın. Sıkıntı yaşamışsın ve bu sıkıntılardan sonra güzel bir ferahlığın var. Birine tahammülün yok. Bu her kimse. Bak.
Birine tahammülün yok. Seni sürekli ikilemde bırakan, sürekli seni kaosa iten o kişiden kurtulma zamanı. Hem dengeli hem de verimli bir döneme gireceksin. Bir de şok olacağın bir ihanetle karşı karşıya gelmişsin. Bak geleceksin demiyorum, gelmişsin ve şu an bu problemi çözmeye çalışıyorsun. Ve peş peşe yaşayacağın mucizeler olacak. Sen çözmeye çalıştıkça mucizeler olacak. Çözmeye çalıştıkça mucizeler olacak ve bu mucizeleri hayatına güzel bir şekilde kabul edeceksin sevgili Kova burcu arkadaşım. Onun haricinde sosyal hayatında rekor kırıyorsun. Eli kolu bağlı olan bir kişi var. Gelip senden destek isteyecek. Maddi ve lahit manevi bilmiyorum. Senden destek isteyecek. Ve bu kişi bir dönem zorlu zamanlardan geçmiş. Depresyona girmiş, ailesiyle sıkıntı yaşamış, partneriyle sıkıntı yaşamış da diyebilirim. Bu kişiye destek olacaksan. Senin de aynı anda uğraştığın bir maddiyat var. Bu maddiyatla alakalı bir tık ferahlığa kavuşursan. Çok değil ama bir tık ferahlığa kavuşursan. Çünkü sen inançlıysan Kova burcu arkadaşım, her şeyin güzel olacağına inanırsan ve o güzel günlerin geleceğine inanırsan arkadaşım. Kendine inanırsan başarırsın. Her zaman söylüyorum. Ve sen de kendine inandığın için başaracaksın. Bir konuyla alakalı hırs yapmışsan, ciddi anlamda hırs yapmışsan, aynı anda da bu hırs yüzünden pişman olmuşsan. Şimdi bu pişmanlığını dile getireceksin, kendi kendine bir ceza vereceksin ve bir daha hırs yapmamak için mücadele vereceksin. Artık senin hayatında hırsa yer yok. Hırs hata yaptırır arkadaşlar. Biliyor musunuz? Hani uğraşacaksınız ya, olacak mı olmayacak mı vesaire vesaire. Hırs her zaman her zaman zarar getirir. Unutmayın, zarar getirir. Onun haricinde bir kişiyle 2 sene, 3 sene, bilemedin 4 sene beraber bir ilişkiniz var. Bak, bir ilişkiniz var. Bu kişiyi o kadar çok seviyorsun ki, o kadar çok benimsemişsen ki, hani değilsen ki bu kişi benim gerçekten kaderim mi? Kaderin olmazsa sen bu kişiyle 3 sene 4 sene nasıl yaşayacaksın? Sürekli onun dedikleri oluyor, sürekli onun istekleri oluyor ve sen de bunun dediklerini, isteklerini kabul ediyorsun arkadaşım. Hata yaptığın yerler var. Birinin her dediğine evet dersen, ileride yaptığı ciddi hatalara da evet demek zorunda kalırsan. Bunu yapma. Üstü kapanan mevzular var. Özellikle bayan arkadaşlarım, eğer ki evliyseniz eşinizin ailesinde üstü kapanan mevzular var ve siz bunları tek başınıza öğrenmeye çalışıyorsunuz. Yani bir mücadele verirsiniz.
Bu mücadelenizin zararlı olduğunun kanaatine varacaksınız. Başkasının ailesindeki, yani başkası dediğim eşinin ailesinde sorun mu var? Problem mi var? Sana ne? Sende yoksa önüne bak. Ama yok, meraklı bir tavırla üstüne gidersen, kurcalarsan zararlı çıkan sen olursun. Bunu yapma. Ve sen kurcaladıkça karşına sorunlar çıkıyor. Sen kurcaladıkça sen manevi çöküş yaşıyorsan. Bence suçluluk ve pişmanlık hissi yaşayacağına boş ver gitsin. Salıver çayıra, Mevlam kayıra hesabı yap. Onun haricinde birisi var, özgüveni tavan yapmış. Bu kişinin özgüveni tavan yapmış. Özlemi ve arzusu olduğunu dile getirecek. Dileklerinin olduğunu ve bunun için mücadele ettiğini, er ya da geç hakkı olanı alacağını, aldıktan sonra da yeni bir başlangıç yapacağını dile getirecek. Belki kardeşindir, belki bacındır, belki çok değer verdiğin biridir, bilmiyorum ama bu kişinin sonunda kazanacağını ve kendini tamamlayacağını söyleyebilirim. Sevgili kovalar, 3 tane çabanız var. Ama bu çabalardan bir tanesini hemen başarırsınız. Bu da aileden birinin desteğiyle. Sevineceğin bir buluşma yaşayacaksan, bu da çevrendeki bir arkadaşının desteğiyle. Başkasına şer gibi görünen belki senin hayrınadır. Yani kimin ne dediği senin umurunda olmasın. Aynı anda da üstünde göz var. Ben bunu bir patlatayım. Üstünde göz var. Göze ve nazara çok çabuk gelirsen. Bu hafta senin yıldızın düşük arkadaşım. Bu hafta dikkat edeceksin. Özellikle ihanet mevzuları, yalnız kalma mevzuları, sinsirella mevzuları, yani bunlarla alakalı dikkat etmen gereken unsurlar var. Bir şeyin üstüne çok gidersen, dost desen bile ondan kazık yersen. Birini çok seversen, seni bırakacağı için korkarsan ve bunu da belli edersen o şey olur. Olmaması için kendine mücadele vereceksin. Kimse için mücadele vermeyeceksin. Bugünlerde geçer dediğin bir ahın var. Sana yapılanı unutmamışsan. Evet, bununla alakalı çalışmalarım ve projelerim var da diyebilirim. Hem sevgi bağlarını güçlendireceksin, hem de timsah gözyaşlı insanları hayatından çıkartacaksan. Kimisini suçüstü yakalayacaksan, kimisinin de yaptıklarını bir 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 yüzüne vuracaksan. Ve bu da hesaplaşma modudur arkadaşlar. Bir hesaplaşma. Yarım kalan bir şeyleri hesaplaşma vakti. Yani bu hafta bir şeyler sende olacak arkadaşım. Artık yumruğunu masaya vurma zamanı gelmiş diyebilirim arkadaşlar.
Hani değil ya atalarımız, denize düşen yılana sarılır. Denize düştün, yılana da sarıldın. E şimdi daha ne olacak? O yılanı hayatından çıkartma olacak. Eğer ki bunu beceremezsen kaybeden sen olursan. <clears throat> Kaybeden sen olursan arkadaşım. Benim laflarımı yabana atmayın. Ben bir şey söylüyorsam hissetmişim ki söylemişim. Özel bakımlar için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Size o an dönmediysem kusurum varsa affola. Bakın video çekiyorum. Aynı anda bakım yapıyorum. Bir de randevularınızı bir gün önceden alın arkadaşlar. Bunu sizden rica ediyorum. Kendini köşeye sıkışmış hisseden bir kişi. Vicdan azabından deli olmuş. Bir çare arıyor. Seni arayabilir. Kimse bu kişi artık seni arayabilir. Sen zamanında bu kişiyi çok uyarmışsan. Yapma, etme, eline yüzüne gözüne bulaştırırsan, bu şekil yaparak kaybedersen, kazanmazsan dediğin o kişinin şu an köşeye sıkışması, şu an sıkıntıların olması ve senden bir medet umması. Ellemeyeceksen. Şöyle bir dönem ellemeyeceksen. Ne hali varsa görsün diyeceksen ve ne hali varsa görecek arkadaşım. Sonrasında yardım edeceksin. Onun haricinde sürpriz bir teklif geliyor sana. Ama sen sanki bu teklifi reddedeceksin gibime geliyor arkadaşım. Çünkü bu dönem sürprizlere açık değilsen. Bilirsen ki her şeyin altında bir şey aradığın bu dönemde. Yani bir bit yemini arıyorsan, evet doğru. Bununla alakalı sana güzel bir teklif geliyor. Sen de reddedeceksin, kabul etmeyeceksin. Finansal konularda yükseliş var arkadaşım. Bakın paraları görürsünüz. Ufak ufak balıklar. Minik minik balıklar. Finansal konularda, maddi konularda ufak tefek yükselişleriniz görünüyor. Ayakta kalmaya mücadele ettiğin bu dönemde. Bayan arkadaşlarım, kadınsal problemler, ek ağrılarınız, bitmeyen dinmeyen sızılarınız var ise bununla alakalı bir doktor yolunuz görünüyor. Belki size bir fizyoterapi uygulanabilir. Bununla alakalı belki farklı bir şey yapılabilir, bilmiyorum arkadaşım ama gidip geleceğinizi söyleyebilirim. Ameliyat olmuş yatar vaziyette bir kişi. Bunu ziyarete gidiyorsunuz. Buraya gittiğiniz takdirde sevmediğiniz ismin içinde mi soy ismin içinde mi F harfi olan. Bakın arkadaşlar, F harfi olan ya da E harfi böyle bir kişi. Bunu görmeye gittiğiniz zaman bu kişiyi de orada göreceksiniz. Siniriniz tavan yapacak. Evet ama yine de kesinlikle kesinlikle kimsenin artısına eksisine karışmayacaksınız. Nefret ettiğiniz biri var.
Bu kişi suçunu itiraf ediyor ve sen de bu kişiden tek seferde kurtuluyorsun. Senin tarafındır, eşinin tarafıdır, arkadaş çevrendir, akraba bağlarıdır. Hiç fark etmez. Sonuçta nefret ettiğin bir kişi. Sesini bırak, ismine bile tahammül edemediğin o kişiden tek seferde kurtulduğun için sadaka vermen senin hayrına oluyor. Sevgili kova ve yükseleni kova burcu arkadaşlarım. Şimdi kameramızı biraz geriye gönderelim. Sembolümüzü de şuraya katalım. Gelelim aklınızdaki kişiye, bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Ne hissediyor? Siz bu kişiye bir haber mi gönderdiniz? Ben biraz şu kameramı indireyim arkadaşlar. Ha, şimdi oldu. Şimdi bu kişiye bir haber göndermişsiniz, aklınızdaki kişiye. Tamam mı, devam mı? Bu kişinin daha önceden çok yalanını yakalamışsınız. Çok dolanını yakalamışsınız ama aynı anda sevdiğiniz için, bu kişi benim kaderimdir dediğiniz için yuttuğunuz yok noktalar var. Şimdi bu kişi sizin gönderdiğiniz habere olumlu bir cevap verecek. Sizin istediğiniz yere, sizin dilediğiniz yere gelecek bu kişi. Gelmeyecek değil. Evet gelecek. Geldiği zaman bazı şeyleri ona kabullendireceksiniz. Yalan olmayacak. <clears throat> Dolan olmayacak. Aileni toplayacaksın, gelip beni isteyeceksin. Bunu yapabiliyorsan benim hayatımda kal. Yapamıyorsan benim şanımla, şerefimle oynama gibilerinden bir konuşma aranızdan geçecek. Peki o ne diyecek? Ben çok kıskancım diyecek. Bencilim diyecek. Evet. Bir uçurumun kenarına geldim. Evet. Ama aynı anda da o uçurumdan düşmedim. Hayallerimi de atmadım. Sadece hayatımda kötü giden şeyleri attım. Seni seviyorum. Seni özlüyorum. Senin de beni sevdiğini zannediyorum ve biliyorum, hissediyorum diyecek size. Peki bu ilişkinin sonu nereye gidecek? Başta biraz fırtınalar kopabilir. Bir dönem çaresizlik yaşayabilirsiniz. Ama sonrasında affedeceksiniz çünkü rakipleriniz var. Ciddi boyutta rakipleriniz var. Ve bu rakipler sizi ayırmaya çalışan kişiler. Ya senin tarafındır ya onun tarafıdır. Ya da ortak paydada birleştiğiniz arkadaşlarınızdır. Sen anlatırsan dostuna, dostun anlatır dostuna. Bununla alakalı, bu ilişkiyle alakalı kime sır verdin? Kiminle konuştun? Kimi kale aldın? Böyle adam yerine koyup karşına kimi aldın da konuştun? Ben filan kişiyi seviyorum, bevankesi seviyorum, işte ben bununla evlilik yaşayacağım vesaire vesaire. Bu kişi de yaygara yapmış. Yaygara yaptığı için belki senin ailenden birileri duydu. Belki seni sıkıntıya düşürdü, bilemezsen arkadaşım. O yüzden ne yapacaksan? Adımlarını temkinli atacaksan. İnsanlardan uzak duracaksan. Herkesin bir limanı vardır. Senin limanın neresidir arkadaşım? Öncelikle kendi limanını belirle. Bu kişinin seni aldattığını, seni ikilemde bıraktığını, seni kaosa ittiğini, aynı anda onu merak ettiğini de söyleyebilirim. Neden, kimden, ne için kaçıyorsun bilmiyorum ama sonucu kavuşmak arkadaşım. Bak, Sonucu kavuşmaktır. Neyi nasıl hissediysen, neyi nasıl yaşıyorsan bu senin özel hayatındır. Hiç kimse senin özel hayatına müdahil olmaz. Olamaz yani. Sen izin vermediğin sürece kimse konuşmaz, konuşamaz. Böyle bir dünya yok. Demek ki sen de izin verirsen ki bunlar da konuşma fırsatı yakalıyor arkadaşım. O yüzden buna dikkat edeceksin. Bu bir. İkincisi, bu kişi de seni seviyor. İlahi adalet tecelli ediyor ve bu kişi de senin kaderin olduğu için sonunda kavuşmak var arkadaşlar. Kavuşmak, kavuşmak. Sonunda kavuşmak var. Unutmayın ki güzel şeyler zaman alır. Zamansa sabır gerektirir. Sabrının sonunun selamet olmasını istiyorsan bekleyeceksin ve dua edeceksin. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz de benim hayrıma olacaktır. Hoşça kalın arkadaşlar.